Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Günaydın. Yeni bir gün daha. Önce update'lerle başlayalım. Çünkü en büyük ve en sinir bozucu olanı emlakçıyı aradım dün. Ben çıktığımda öğle tatiline denk gelmişti. Bir de öyle bir şey var. Yani zaten iletişimimiz kısıtlı. Ee, ama o da şey gibi oluyor yani. Biz şu anda molamızı yapıyoruz. O sırada siz de rahatlayabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta Cuma günü yapacakları görüşmeyi mülk sahibi ertelemiş. Çünkü kendini iyi hissetmiyormuş. Ee, hani burası anlaşılabilir kısmı. Cuma'ya ertelemişler. Yani biri Cuma'dan bir sonraki Cuma'ya. O bir hafta nedir yani? Neden bir haftaya ihtiyacımız var? Bir de tam olarak şeyi de anlaşılmıyor. Yani hani tamam bloke ettik diyorlar ama hani böyle bir teklif olduğunu insanlara söyledin mi? O bir hafta içerisinde insanlar bunu düşünecekler mi? Ve bir sonraki cumaya cevaplarını mı verecekler? Yoksa daha önümüzdeki cuma günü bu insanlara bakın böyle bir teklif var mı diyeceksin ki üzerinde değişik bir şey de yok. Biri sizin dükkana talip diyeceksin. Onlar da diyecekler ki evet ya da hayır. Yani ben mi çok, <laughs> çok mu basit düşünüyorum acaba? Ben mi sadece bir şeylerin hızlı olmasını bekliyorum ki bu yani hızlı değil. Neden çarşamba günü verilen teklifi zaten ev sahibine bildirmek için cumaya kadar beklemek zorundalardı? Çok acayip olaylar. E, bütün hafta boyunca teklifleri topluyoruz ve, ve cuma günü tek tek sahipleriyle konuşuyoruz deseler onu da anlarım. Hani böyle bir sistemimiz var desinler. Sistem bu desinler. Biz böyle çalışıyoruz. Anla bunu desinler. Ona da varım. <laughs> Umarım bir gün biri böyle bir açıklama yapar. Sadece kafalarına göre iş yapmadıklarına güvenmiyorum çünkü. Bir başka çalışma günü. Bugün de normal bir gün olacak. Dün Ceren olmadığı için içeride çok aşırı bir temizlik günü yapmamış olduk teknik olarak. Hani haftanın ilk günleri birazcık daha derin temizlik yapalım diye. Ahmet de biraz yorgundu. Bir önceki gün izinli olduğu günde gezmeye gitmiş, çok yürümüş. Eğer bugün Ceren gelmiş olsa ben gelmiyorum diye arayacaktım dedi. Belki bugünü izin alır. Onu da sorguluyordu kendi kendine. Bakalım. Eğer o da bugün gelmezse güzel bir üçlü yapmış olacağız. Çünkü benim de yarın erken çıkmam lazım. Bir aşıya gideceğim. <laughs> Yarın medikal bir gün.